Gideceğiz. Almanya başarılı olduğu ifade edilen ülkelerden bu salgınla mücadele çerçevesinde Sayın Elif Cindik, Doktor Elif Cindik bizi bekliyor. Merhabalar Sayın Cindik.
Merhabalar.
Sık sık sizin yorumlarınıza, izlenimlerinize ve bilgilerinize başvuruyoruz. Teşekkür ederiz bir kez daha bizimle birlikte olduğunuz için. Esas alanınız psikoloji ve nöroloji bildiğim kadarıyla ama Harvard Üniversitesi'nde de halk sağlığı alanında eğitim aldınız, çalışmalar yaptınız.
Evet.
İzleyicilerimizle de paylaşmış olalım bunu.
Psikiyatristim, evet.
Evet. Almanya'daki gelişmeleri de yakından takip ediyorsunuz. Biliyoruz, bize de çok güzel aktarıyorsunuz. Şimdi insan üzerinde aşı denemesi için onay alındı haberleri geliyor. Nedir son bilgiler?
Şimdi şöyle, biz tabii çok sevindik. Hatta gurur da duyuyoruz. İki Türk meslektaşın, araştırmacı Profesör Şahin ve eşi Türeci, BioNTech şirketinin şefi, Hessen eyaletinde Paul Ehrlich Enstitümüzden bu izini aldılar ve Pfizer ile partner olarak beraber bu aşı denemeleri insanlarda ilk kez yapıyorlar. Önce farelerde yapıldı. Şimdi 200 sağlıklı 18-55 yaş arası insanda bu denemeler yapılacak. İkinci aşamada da 500 risk grubundan olan insanlar seçilecek. Tabii buradaki hedefimiz, isteğimiz antikor oluşması ve bu aşının inşallah yan etki yapmaması.
Peki deneme ne demektir?
Bunları şu anda
Deneme ne demektir? Tam olarak ne gözlemlenir Sayın Cindik? Biraz bizim anlayabileceğimiz dilde aktarabilir misiniz? Ve bu deneme süresi ne kadar acaba devam eder?
Şimdi bu biz tabii bu son koronavirüsleri çok var biliyorsunuz, senelerdir bizi etkileyen bir virüs ama tabii ki hep değişiyor, dışı da değişiyor. Bu son virüs tabii ki onun da bir dış görünümü var, onu analize ettiler bu. Zaten şu anda 61'den fazla şirket uğraşıyor aşı için. Bütün dünyada, İngiltere'de de güzel çalışmalar var. Bu virüsün dışını analize edip ona karşı onu etkileyebilen, yani onun vücudu etkilememesini sağlayan maddeler insanın içine, yani iğne yapılıyor aynı her aşı gibi.
Yine yapılır.
Ondan sonra o vücut, o aşıya benzer madde, virüse benzer madde antikor oluşturmasını istiyoruz ve o antikor oluşursa ve sabit vücutta kalırsa tabii esas gelen virüse karşı bir hücum edebilecek bağışıklık sisteminin askerleri gibi oluyor.
Virüse benzer. Peki Sayın Cindik, Almanya'daki en ileri aşamadaki çalışma bu mu?
Evet, şu anda evet bu çalışma çok iyi bir çalışma ama tabii ki şimdi umutlarınızı kırmak istemiyorum ama düşünün HIV virüsü 80'li senelerinde bulundu.
Bahsettiğimiz çalışma.
Bunca sene bizimle beraber biz bu virüsle yaşamaya çalışıyoruz. Hala 2020'de aşı bulamadık. İlaç bulabildik. Virüsle yaşayan insanlar çok artık yani çok uzun sene yaşayabiliyor. Rahat yaşayabiliyor ama o da bir RNA virüsü, kendini durmadan değiştiriyor. Orada da maalesef bugüne kadar, 80'li senelerden bugüne kadar bir aşı bulamadık. Bazı virüslere karşı bulabiliyoruz, bazılarına bulamıyoruz. Hep de değişiyor. Grip aşısı her sene tabii ki değişiyor çünkü virüs değişiyor.
Doğru.
Ama başka bir şey daha paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Bizde otopsiler şimdiye kadar istenmiyordu. Yani meslektaşları biraz önce nasıl anlattık, o kadar üzülüyoruz, meslektaşlarımız ölüyor. Ben de başsağlığı diliyorum Almanya'dan hepinize.
Evet. Sağ olun.
Almanya'da da öyle demişti bizim Robert Koch Enstitümüz, lütfen şimdi otopsi yapmayın diye. Ama yine de Hamburg'da patoloji profesörleri bunu yaptı ve bir şey keşfettik. Şu anda onu tartışıyoruz uzmanlar arasında. Aslında bu virüsten ağır vakalar, yani ölen insanlar belki virüs ile, yani virüsten değil bir sürü başka hastalıkları da oluyor. Kardiyovasküler sistemin hastalıkları oluyor, organ nakli olmuş oluyor vesaire vesaire, bir sürü başka nedenler de ölümlerine
Yol açabiliyor.
yol açmış olabiliyor ve tedaviler şu anda değiştirilmeye çalışılıyor.
Ben onu soracaktım Sayın Cindik.
Amerika'dan da
Şimdi bu sıtma ilacıyla ilgili bir tartışma var ya. Yani Almanya'da bu meseleye nasıl bakılıyor? İleri vadede sıtma ilacının kullanılması sorun oluşturabilir deniyor çünkü.
orada da Paul Ehrlich Enstitüsü 3 denemeye izin verdi. Klinik denemelerine. Aynı Remdesivir gibi, onu da sizinle paylaşmıştık geçen bağlantımızda. Bunlar da Remdesivir mesela Ebola ilacı şu anda hafif vakalarda çok iyi bir netice gösteriyor. Hidroklorokin, hatta insanlar kendileri bile bir şeyler yapıp da <laughs> eczaneden gidip alıyormuş. Hatta Şin'in Türkiye'de duyduğum toniklerde var. Şin'in tonikler her yerde satılmış.
Ha, evet.
<laughs> Onu da duydum. O da çok tehlikeli. İnsanlar bunları yapmaması gerekir.
Yapmamalıyız.
Önce uzmanlarla görüşüp ondan sonra yani kendilerine ilaç çaresi hiç bir uzmanla görüşmeden lütfen sakın bulmaya çalışmayın. O çok tehlikeli ama bu sıtma ilacını da şu anda analize ediyoruz. Hidroklorokin var, Resochin var.
Almanya'da tedavide kullanılıyor muydu?
Efendim, bir daha söyleyebilir misin?
Almanya'da bu sıtma ilacı Almanya'daki tedavide kullanılıyor muydu?
Şimdi araştırma var. 3 araştırma. Robert Koch Enstitüsü değil, bununla ilgilenen Paul Ehrlich Enstitüsü. Onlar bu araştırmalara izin veriyor ve 3 tane klinik deneme var şu anda.
Yani şu anda peki tedavide kullanılmıyor, doğru mu anlıyorum Sayın Cindik bu?
Onlar son benim kullanılıyor.
Kullanılıyor.
Hidroklorokin 3 araştırmada klinisyenlerden hastalara veriliyor. Gönüllü hastalar bu ilacı kullanıyor ve bu ilaçla tedavi daha iyi oluyor mu? İyileşme süreci, biz neye bakıyoruz? Ateşli günler, ondan sonra öksürük günleri, zatürreyi düzeltme imkanı. Mesela Çin'de öyle bir araştırma olmuştu hidroklorokinle. Zatürre %50 iyileşmeden %80'e çıkmıştı. Onu görmüştük yani.
Çok özür dilerim, gönüllü hastalara veriliyor dediniz, doğru mu anladım? Yani böyle bir tedavi protokolü gibi bütün hastalara uygulanmıyor.
Evet, tabii gönüllü hastalara. Yok, yok.
Tamam.
Araştırma aşamasında da.
Araştırma aşamasında. Remdesivir için de söylediniz bunu, değil mi?
Evet, evet. Yani herkese verilmiyor.
Anladım. Peki genelde ne kullanılıyor?
Önemli.
Yani hastalara bir son ana kadar ilaç verilmiyor ya da isteyenlere mi veriliyor ya da genelde ne kullanılıyor tedavi için Almanya'da?
Şu anda ancak semptomlara tedavi yapıyoruz. Yani ateş düşürülüyor, öksürük günleri azaltılmaya, yani belirtileri yok etmeye çalışıyoruz ve insanların bağışıklık sistemlerinin düzelmesine uğraşıyoruz.
Peki.
Biz de mesela 6 huzur evine bakıyoruz. Ben bir büyük ayakta tedavi ünitesi, büyük bir sağlık merkezinin şefiyim. Bizde 7 uzman çalışıyor.
Peki Sayın Cindik.
6 huzur evine bakıyoruz. Orada da aynı şekilde hastalar kötü olunca tabii ilk önce hastanelere yatırıyoruz ama bizde zaten daha 13 bin yoğun bakım yatağı boş.
Evet. Peki.
Yani o hususta biz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Almanya farklı bir yöntem izliyor anladığımız kadarıyla. Bunu birazdan konuklarımızla değerlendireceğiz. Sayın Cindik'e de çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir aramız var, sonra devam edeceğiz.
Tamam, bunu konuşalım.